Arkadaşlar, kick down özelliği hakkında bilgi vereceğim aracımızın E iki yüzün. Bu özellik aynı zamanda roketleme sistemi diye de bilinir. Şu gördüğünüz fren pedalı, yanında gaz pedalı var. Evet, flaşı da açtım. Şu arkada görmüş olduğunuz sensör e, <clears throat> kick down özelliğini taşıyan mekanizmayı ateşlemeye yarıyor. Gaza sonuna kadar bastığınızda, ani hıza ihtiyaç duyduğunuzda araç otomatik şanzımandan bağımsız olarak iki kademe daha vites düşürüp düşürüp çok ani hızlanıyor. Devirde devir saati düşmeden e, vites değiştirmeye, düşürmeye yarıyor. Böylece araç bir nevi roketliyor. Bunu sadece ani hızlanmalarda veya sollama zamanlarında kullanabiliyorsunuz. Bu özellik bu işe yarıyor. Havanın müsait olduğu bir zamanlarda bunu kullanacağız. Hepinize iyi günler.